Mabedinden çıkardılar Cüreyc'in ve mabedini Cüreyc'in ateşe verdiler. Yıktılar, yaktılar, tarumar ettiler Cüreyc'in. İnsanoğlu bir an dönüyor işte böyle. İnsan ne kadar kandırılmaya müsait. Cüreyc günahsız, masum durdu ve sadece onlara baktı böyle. Fakat mesele Cüreyc'in inancına ve imanına dokunmaya başlayınca Cüreyc dedi ki insanlara gelin bakalım dedi. Ben size benim bu çocuğun babası olmadığımı size anlatacağım, ispat edeceğim. İnsanlar topladı. Hadi ispat et bakayım dediler. Doğruysan. Cüreyc müsaade istedi. İki rekat namaz kılayım dedi. Müsaade varsa. Müsaade var dediler. Hadi kıl bakalım namazını. Senin namazın da sahte zaten dediler. İnsanoğlu bir vurdu mu, bir sendeledi mi insan, vuran çok olur. Cüreyc namazı kıldı. Eline şöyle bir sopa aldı. Şöyle bir dal aldı eline. Kadının yanına gitti. Elindeki dalla kadının karnına dokundu. Dedi ki Allah adına sana söylüyorum çocuk, senin baban kim? Hazreti Peygamber der ki beşikteyken konuşan üç çocuk var. Biri Cüreyc işte bu, bu çocuk Cüreyc'in Cüreyc'in karnına dokunduğu kadının elindeki değnekle karnına dokunduğu kadının çocuğu, ikincisi Hazreti İsa, üçüncüsü Hazreti Yusuf'un hanımını, Yusuf'un Yusuf'a Yusuf'a zulmeden, öyle diyeyim artık, Züleyha'nın yanlışta olduğunu söyleyen çocuk, beşikteyken konuşan üç çocuk. Buna bir de Ashab-ül Uhdud'un evladını veya Maşıta'nın evladını katarlar. Allah çocuğu dile getirdi. Çocuk dedi ki benim babam çoban. Benim babam filanca çoban dedi ve sustu. Cüreyc dedi ki bu fiilin işlediği yere gidelim. Gitti, orada ağaç var. Orada işte bu kötü iş olmuş. Cüreyc ağaca seslendi. Dedi ki Allah adına söyle, burada senin yanında bu fiili işleyen kim? Çoban dedi. Ses geldi. Keramet. Dediler ki Cüreyc haklıymış. Ey Cüreyc, biz zulmettik sana dediler. Sen dediler, söyle biz ne istiyorsan onu yapalım. Senin savmanı, senin kiliseni, senin işte mabedini altından yapalım dediler. Cüreyc aman ha dokunmayın bana dedi. Aman ha dokunmayın bana. İyiliğiniz <laughs> lazım değil dedi.
Ben kendim yaparım. Yapacaksanız da bana taştan veya topraktan bir manastır yapın da bana hiç dokunmayın. Sizin iyiliğinizi de istemiyorum. Çünkü bir anda beni yok saydınız, beni bir anda sattınız. Bir iftira üzerine. Cüreyci anlatır sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Anlatır ki ders, ders alabilelim. Onun için Hazreti Peygamber bazen şöyle diyordu. Hazreti Ebu Bekir'e, Ebu Bekir en çok neyi isterdin biliyor musun? Neyi isterdiniz Allah'ın Resulü? Keşke Ebu Bekir anam sağ olaydı, babam sağ olaydı veya annem ile babamdan biri sağ olaydı. Ben de, ben de namazın içinde olaydım da annem veya babam bana deselerdi Muhammed, Muhammed, ben de namazı bozsaydım, lebbeyki, lebbeyki, buyur anam, buyur anam deseydim, namazı hatırına bozaydım. Keşke Ebu Bekir. Bize çok şey öğrettin Allah'ın Resulü. Biz senden daha çok şey öğreneceğiz inşallah.